Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar tabletimde neler var ona bakacağız. Hemen <coughs> başlamak istiyorum arkadaşlar. İlk başta arkadaşlar şöyle bir uygulama var. Arkadaşlar ben bunu genellikle bir şeyler çekerken, mesela video çekerken, şu anda çekiyorum, bunu kullanıyorum. Bir şeyler çekerken bunu kullanıyorum arkadaşlar. Hemen biliyorum. Sonra burada Avantom var. Bunu arkadaşlar daha çok bitmoji yapmak için canım sıkıldığında oynuyorum. Orada ayarlar var zaten, biliyorsunuz. Benim yüklemediğim bir şey. Burada bir tane arkadaşlar şey var. Arka planı kaldıran Batch Corny. Bunu başka mesela arka planları kaldırmak için kullanıyorum. CapCut'u var. Ben CapCut'u da arkadaşlar edit yapmak için kullanıyorum. <coughs> Ay pardon. Jasper zaten, Casper zaten onun özelliği. Onun yüklediği bir şey. Devam et. Zaten onun şeyi zaten bir şey yüklediğim olur, bir şey araştırma olur. Bunu kullanıyorum. Google'de aynı şekilde. <coughs> Pardon. Çalışkan arayı daha çok hani ders çalıştığımda falan kullanıyorum. DLS 21 onu bu daha çok arkadaşlar. Abim bazen telefonu arkadaşlar şarjı bitiyor, benim tabletimden oynuyor arkadaşlar maalesef. Ben evde yokken oynuyor maalesef. O yüzden onu yüklediği şey. Dokümanları zaten kendi yüklediği bir şey tabletin. Yine abimin Mayasa yüklediği bir şeydir ve o zaten tabletin özelliği bu. Duo yani Zoom. Arkadaşlar canlı derslerde kullanıyorum. Yani yüz yüze, yani internette eğitim alarak burada kullanıyorum. E-tabloları ama artık Zoom kullanmıyorum. Yani yüz yüze eğitim artık başladı. O yüzden kullanmıyorum. Yine de ben de bulunsun diye bırakıyorum yani. Sonra e-tabloları ben hiçbir şekilde bilmiyorum. Sonra EBA, yine Zoom ile EBA'yı zaten kullanıyordum. Sonra arkadaşlar burada bir dakika. Evet. Şöyle.
FIFA Mobile zaten abimin bir şey yüklediği şey. Files'te zaten hiçbir şekilde bilmiyorum. Film izleyip canım sıkıldığında film izliyorum arkadaşlar. Fit'i hiçbir şekilde bilmiyorum. Radyo hiç kullanmıyorum. Futbol yani abimin, ikisi de abimin. Fotoğrafları kullanıyorum. Açar mıyım? Bilmiyorum. Açarım. Açarım. Evet. En sonunda hepsini bir açacağız arkadaşlar. Gmail açmam maalesef. Google. Bunu arkadaşlar araştırma yaparken, bir şey öğrenirken, resim yüklerken falan Google'de kullanıyorum gerçekten. Google Play'ı arkadaşlar internetim olmadığı zaman kullanıyorum. Hack modu arkadaşlar hileli bir oyun indirmek istediğimde bunu kullanıyorum. Arkadaşlar. <coughs> Pardon. Haritaları çok kullanmıyorum. Hesap makinesini matematik olunca. <laughs> Sonra hiper zekayı ders çalışmak istediğimde, Instagram'ı açar mıyım? Maalesef açamam. Yani özel şeyler var. Yani çok özel şeyler yok ama yani açamam. Instagram'da hani bu arada Instagram'ı video kullanmak için, mesajlaşmak için arkadaşlar da kullanıyorum sadece. Ibis Paint'i fotoğraf yapmak için, kendi eserimi yapmak için kullanıyorum. Kamerayı bir şey çekmek için kullanıyorum. Cap notları bilmiyorum. Bu benim tabletimi şey yapıyor arkadaşlar. Tabletimi temizliyor. Kişileri hiç kullanmıyorum çünkü şey yok zaten. Kitap okuyor. İstediğim zaman kitap okumak istediğimde okuyorum. Mobizen'i çok hani videolarda kullanıyorum ama iki tane video şeyim var. Yani video kullanıyorum. İstediğimde yapıyorum. Müziği kullanıyorum. MYT müziği gerçekten kullanıyorum. Not defteri de kullanıyorum. Bunu bilmiyorum yani, bir dakika. Evet.
Evet. Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Yine kardeşimin yüklediği şey. PES 2020 abimin yüklediği şey. PicsArt'ı kullanıyorum arkadaşlar. Fotoğraf yapmak istediğimde. Pinterest'i de kullanıyorum. Fotoğraf yüklemek istediğimde. PK'ye onu da kullanıyorum. Oyun oynamak istediğimde. Playgames'i de kullanıyorum. <coughs> Ay pardon. Biraz hastayım bugün. <laughs> Konuşamıyorum bile arkadaşlar. <coughs> Pardon. Play Store'yi mesela bir şey yüklemek istediğimde kullanıyorum. Saat kurmak için, kullanmak için kullanıyorum. Ses kaydediciyi de arkadaşlar hani çok kullanmıyorum yani, anladınız. Seveni hiçbir şey bilmiyorum. Abim ya da kardeşimle oynuyor. Slaytları fotoğraf slaytı falan. Snapchat'ı kankalarımla konuşmak için ya da fotoğraf çekmek için kullanıyorum canım benim. <laughs> For müzik için, takvimi takvim yapmak için 31 hatta. Arkadaşlar gördüm. TikTok kullanıyorum. Video. <coughs> Video bakmak için. TikTok bayağı bir kullanıyorum canım benim. TV Remote hani kumandayı bulamazsam, kumanda kaybolursa bunu kullanıyorum televizyonumda. Var on dünyayı hiçbir şekilde biliyorum. Abimin yine YouTube'e kullanıyorum. Seni çok seviyorum YouTube. <laughs> Tabii ki TikTok'da. Aynı işte seviyorum bunları zaten. TYT bu sicil müzik dinlemek için tekrardan. Bunu bilmiyorum. Abimin şeyi yine. Sonra Zoom'u dediğim gibi hani hem EBA içinde iki tane var. Son olarak da Toca. Toca seni çok seviyorum. İnşallah bu videoyu. <laughs> Toka'yı çok seviyorum. Gerçekten Toca Boca seni çok seviyorum. Yani benim uygulamalarım bu kadardı. İsterseniz gelelim girmelere. Bakayım fotoğraflarımda neler var başta. Yani çok şeyim yok zaten arkadaşlar. Hani yok hani Toca Boca. Hani sonra ne olsun yani. Yani bu kadar. Yani tabloya girelim mi? Hani Bakın bu Pixar'dan yaptığım şeyler. Bunu ben yaptım. Arkadaşlar. Bunları falan ben yaptım. Hatta göstereyim. Şunu ben yaptım. Bunu ben yaptım. Bunları ben yaptım. Sizlere bu arada kalbimi gönderiyorum. Sonra bunu da ben yaptım yani. Bunu, bunu, bunu. Burada doğum. Bakın. Şöyle şeyler var. <coughs> Pardon. Sonra işte kadar. Yere ne oldum? Fotoları işte. Sonra böyle bir foto var. Çok güzel. Ay ben bunu alacağım. Bu sergisi. Hani bu kadar. Benim çok şey yok zaten fotoğraflarımda. Sonra hatta bunu girelim bir. Ama başka bir videoda artık. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.